Bugün yine örgü köşemiz var. Sibel'ciğim geldi ve bize çok güzel bir şal modeli gösterecek. Öncelikle şalımı göstereyim. Çok güzel bir çalışma, çok güzel bir model. Nasıl yapılıyor inceliklerini paylaşacak. Hoş geldin Sibel'ciğim.
Hoş bulduk Ezgi'ciğim.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok güzel modellerim var. Onları da biraz biraz göstermek istiyorum. Mesela şurada çok güzel bir hırka var. Sizlere de model olsun, örnek olsun. Çok güzel bir çalışma bence. Yakası, düğmesiyle beraber. Büyük düğmeler değil mi?
Evet, evet, bu sene de çok moda.
Şöyle arkasını da gösterelim. Çok hoş. Kotun üstüne. Rengi de uyumu da çok güzel. Yine burada ince, zarif, kibar bir
Evet. Omuz şalı o da.
omuz şalı var.
Evet.
Çok hoş.
Hı hı.
Rengi de güzel.
Evet, çok, evet, çok kullanışlı.
Şöyle atıyoruz bunu. Annelerimiz severler böyle.
Evet, şal çok seviyoruz.
Değil mi?
Hı hı.
Ağırlığı var yani, üstünüzde bir duruyor, gösteriyor kendini. Oo, süveter gibi. Güzel bir hırka, süveter değil mi?
Erkek yeleğimiz, evet. Hı hı.
Erkek giyimi bu.
Evet, erkek yeleğimiz o da.
Birazcık da eşlerimizi düşünelim. Erkeklerimiz de kıymetli yani.
Tabii.
Çok güzel. Ben alışverişe gidince böyle bir erkek şeyi göreyim hemen eşimi düşünürüm mesela.
Hı hı.
<laughs> Hep kendimize, çocuklarımıza değil, değil mi hanımlar? Yine burada çok güzel bir hırka var. Bunun modeli de hoşmuş.
Evet, o da çok güzel.
Harika. Vay. Yine yakası böyle havalı. Güzel bir hırkamız var. Kışların vazgeçilmezi.
Evet.
İçine boğazlı bir body ile beraber değil mi?
Evet, bu modelleri çalışabiliriz.
Farklı farklı renklerde yapabilirsin.
Hı hı.
Bunu kaç günde ördün?
Ya o yine bir hafta çünkü ben bir de çalışıyorum.
Değil mi? Tabii. Ay bravo. Zaman alır.
Evet.
Gerçekten öyle. Burada başlamış olduğun şöyle bir sıralama var hayatım.
Hı hı. Evet.
Çünkü aşama aşama göstereceğin için herhalde değil mi?
Hı hı. Evet, aşama aşama hepsini anlatacağız. Ama şalımız şu noktadan sonra hep birbirinin tekrar ediyor Ezgi. Yani özellikle bu nokta şalımızın anlatım aşamasının bittiği nokta. Bundan sonra sürekli tekrardan oluşuyor. Şöyle, şöyle, şu şekilde.
Parça parça, blok blok.
Yani bunu 5 tekrar yapıyoruz. İpin en güzel özelliği bu tek renk ipten çıkıyor. Yani bir ipin ip değiştirmiyoruz ve rengarenk tonlamalarla oluşan bir iplik.
İp değiştirmiyoruz.
Kek iplik diyoruz bunlara. <laughs> Biraz <laughs> mutfaktan da bir şeyler çaldık.
Kek iplik. <laughs> Sen mi çaldın?
<laughs> Evet, kek iplik diyoruz ama gerçekten tonlamalar böyle yavaş yavaş açılarak gidiyor.
Ay çok hoş.
O da çok şala çok ayrı bir özellik katıyor bence.
Bu kek iplerden zaten iki kişiye vereceğiz değil mi?
Evet, bu şekilde başlıyorum.
Şal için.
Yani bu son aşamaya geldikten sonra tekrar ediyor ya, şu aşamaya kadar başlanmış 3 tane de iplerini gönderiyoruz.
Evet. Ay çok güzel. 3 tane kek ipten çıkıyor zaten değil mi bir şal?
2 kişiye. 2 de oluyor, 2,5 gibi de ama biz tabii 3 taneyi göndereceğiz.
Tabii yarıda kalmasın.
Evet, işleri yarım kalmasın. 2 seyircimize bu şekilde başlanmış göndereceğiz.
Harikasın. Teşekkür ediyorum. Cüzdan mı aşkım bu?
Tığ setim.
Allah'ım ya. <laughs> Vay, ay çok güzel. Manikür seti gibi.
Evet.
Makası da içinde. 2 numaradan başlıyor 10 numaraya kadar.
Tığ setimiz. Her numara yanımızda.
Çantanda senin olmazsa olmazın değil mi aşkım?
Tabii bu hep yanımda geziyor benimle.
Çok hoş. Dursun burada. Şu modeli de göstereceğim. Sonra mutfağa geçeceğim.
Tamam. Hı hı.
Sonra da yanına geleceğim zaten. Ay bu da çok hoş.
Bu da bütünden başlanıp örülüyor.
Bütün bir ip. Tek parça mı?
Böyle evet yandan başlanarak, yani şuradan başlıyorsunuz. Böyle yandan örülüp bitiyor. Tek parça.
Yekpare.
Hı hı.
Bravo. Tabii kolunu yakasını oyma işini değil mi? Teknik biraz.
Hep anlatırız istedikleri modelleri.
Harika. Aynen.
Hı hı.
Hırkalar da gösteririz, süveterler de gösteririz.
Seyircilerimizin. Tamam. <laughs>
Daha neler gösteririz neler. Güzel şalımıza. Bu güzel şalımızın modeli nasıl çıkıyor? Kaç numara tığ, nasıl ip, kek ipti.
Hı hı.
Onu da belirtelim tekrar.
Evet.
Nasıl yapacağımızı göreceğiz. Renkleri, uyumu çok hoş. Zevkli. Çünkü Sibel'ciğim çok zevklisin.
Ama kek gibiler gerçekten de. Değil mi?
Değil mi?
<laughs> Evet, pankek.
Pankek. Çok hoş. Değişik değişik renkler var burada. Farklı farklı modeller var.
Hı hı. Evet.
Ülkemizde de o kadar güzel ipler var ki artık.
Çok.
Hanımlar ilgi gösterince her sene yeni ipler geliyor.
Hı hı. Çok güzel. Özellikle bunlar şimdi çok revaçta.
Hı hı.
Değişik değişik şallar yapıyoruz. Hırkalar da yapabilirler. Ben bu ipi 4 numara tığla ördüm. Epeyce kalın bir tığ. Çünkü yumuşak olmasını istedim. Hani şal olduğu için böyle döküm döküm.
Evet. Hı.
Yani elleri daha sıkıysa yani biz yok.
Çok kalıp gibi olmaz burada çünkü.
Evet, güzel durmaz.
Boyunda.
Hem omza atılabilir hem boyunda kullanılabilir.
Aynen öyle.
Ezgi.
Şimdi nasıl başlıyoruz?
Evet. Ben bunda sihirli halka diye bir deyim vardır. Onu kullanmadım. O benim tercihimdi. 8 tane zincir çektim.
Ve başlıyoruz hanımlar.
7, 8.
Heh.
Şimdi birleştiriyorum. Sihirli halkaya da yapabilirler. Tercih, o kendi tercihlerine kalmış. Şimdi birleştirdim. 3 zincir çektim. Bu zincirin içine 5 adet ikili trabzan yapıyorum.
Hı.
5 tane. Daha sonra 3 zincir çekeceğim. Bu arada da ben bu trabzanlarımı yaparken bu ipimi de saklıyorum içinde.
Yürütüyorsun.
O da bir tekniktir.
Hı hı.
3 zincir çektim. Bu şalımızın kurulum aşaması.
Şimdi bu şalda şuraya yaptığım şeyin tam simetrisi de öbür tarafında olmalı.
Hı.
Yani burada kaç sayı varsa burada da en önemli dikkat edecekleri nokta o olsun.
Tamam. O noktaya gelince de tekrar ederiz zaten.
Yoksa şalımız bu kadar düzgün olmaz.
Şimdi sen 3 zincir çekip oraya bir boşluk yapıp.
Evet, boşluk yaptım. Şimdi aynı şekilde bu tarafa 5 trabzan yapmıştım. Yine 5 trabzan yapıyorum. Bakın elimi ne kadar bol tutuyorum.
Hı hı. Bunu bana mesela kendime sürekli hatırlatmam lazım. El bol olacak.
Evet.
Hı.
Şimdi 5 bu tarafta, 5 bu tarafta ilk boşluğumu oluşturdum. Daha sonra 3 zincir çekiyorum.
Hı.
Şimdi bu şal üçgen bir şal olduğu için tam köşeye hem büyütmem gerekiyor bu şalımı, hem de kenarının düzgün olması gerekiyor.
Hı hı.
Tam köşeye 3 adet aynı yere 3 tane trabzan yaptım.
Tamam.
Daha sonra tüm boşlukları bu şekilde trabzanlarımı, ikili trabzanlarımı yapıyorum.
Hı hı.
İkinci sırada da 9 adet trabzanım olacak.
Hı hı.
2 tane ortaya yaptım. Şu anda şurada 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
3 tane zincir çekiyorum. Aslında şema ile yaptım ben bunu. Şemada 2 ama ben 3 zinciri tercih ettim. Biraz daha böyle geniş geniş bol bol durmasını istediğim için orta boşluğu bu şekilde
Hı hı. Kaç tane trabzanla doldurdun?
9 tane.
9.
9 adet trabzanla doldurdum bunu.
Hı.
Bir dahaki sırada yine aynı işlemi yapacağım. 13 tane trabzanım olacak.
Hı.
Bu sadece başlangıç için geçerli. Daha sonra başlangıçta kullanıyorum şu bölümde. Daha sonra bu şal 3 sıra kafes bir de şu bölümden oluşuyor.
Hı. Şurası değil mi?
Sürekli birbirini tekrar ediyor. Oradan da bakarsak.
Güzel. Şurada iki tane farklı model var.
Evet.
Onu birazdan zaten detay detay göstereceğiz.
Yani ben bir dahaki sırada da yine böyle 13 tane trabzan yaparak şu orta kısmımı oluşturuyorum.
Bunu oluşturalım.
Oluşturayım mı?
Görebiliriz. Tabii ki.
Tabii ki.
Hı hı.
Şu anda 9'du Ezgi.
Hı hı.
Yine 3 zincir çekiyorum. Döndüğüm köşeye 3 adet trabzan yapıyorum.
Hı hı.
Sonra hepsinin üzerine birer birer trabzanlarımı yapıyorum. İkili trabzan da tığın üzerine bir kere dolayıp iki defa çıkmak demektir. Yani örgüde de terimler var ya, üçlü çıkmalar var, bizim dörtlü çıkmalar vardır.
Hı hı.
Bu bir defa dolayıp iki defa çıktığımız trabzana ikili trabzan deriz.
Evet.
Yine orta boşluğa iki tane trabzanımı yapıyorum. <coughs> Üçüncü sırada 13 tane trabzanım oluşuyor. Orta zincirlerim 3 adet. Bundan sonraki bölümüm artık trabzanlı, kafesli olan bölüme geçiyorum. Aralara birer zincir çekerek şu bölüme geçeceğim.
Hı hı.
Bu üçüncü sıramı da bitireyim.
İp güzel yürüyor ama değil mi elinde?
Çok çabuk ilerliyor. Yani oturan ev hanımları için 3-4 günde bitebilecek bir şal.
Aynen. Kesinlikle öyle.
Ben akşam
Değişik değişik rengarenk yapın.
bence de. Mesela tüm aşamaları akşam çalıştım ben evde.
Hı hı. Siyah bir pardösünün üstünde rengarenk farklı farklı takılabilir.
Neredeyse
Değil mi?
boyunda da çok güzel duruyor. Farklı iplerle çalışabilirler.
Çok güzel.
Angora kullanabilirler.
Aynen.
Her şeyle çalışabilirler. Şimdi şu kafesli olan bölüme geliyorum. Dediğim gibi şalda bunlar sürekli tekrar ediyor. Yani burada yaptığım sistem şalın tümünde var.
Ki şablonu reklam arasında paylaşacağım. Ezgi Sertel'le Kadınlar Bilir de hatırlatmak isterim.
Hı hı.
Şöyle güzel bir şablon hazırlamış Sibel'cim.
Hı hı.
Boşluklara, yuvarlak çarpılarla.
Evet. Onların simgelerini de istersen burada Ezgi paylaşalım.
Lütfen.
Yuvarlak demek zincir demektir. Bu tarz şalda.
Hı.
Hani şey okumayı da aslında öğrenmek iyi. Çünkü bu şey sistem hiç değişmez. Yani yuvarlak olan şey her zaman zincir demek.
Hı.
Çarpı olan sık iğne demek. Şu uzun trabzan, bu da trabzan demek.
Evet.
Yani o yüzden bunu okumayı öğrenirlerse istedikleri her modeli çıkarabilirler.
Çok güzel.
Şu da mesela popcorn.
Ha, onu göreceğiz nasıl yapıldığını zaten birazdan.
Onu da göreceğiz. Hepsini göreceğiz. Evet.
Popcorn ismi de pek havalı. Çok güzel.
Şimdi evet bir zincir yaptım. Şu kafesli bölüme geçiyorum. Bunun için 4 zincir çektim.
Hı.
Yine tüm köşeleri böyle çift çift atıyorum.
Her döndüğümüzde 4 zincir mi çekeceğiz bundan sonrası için?
Yani bundan sonrası için evet bazen 4 bazen 3 çekeceğiz.
Evet. Hı.
Bir zincir. Şimdi kafes aralarını bir zincir ekleyerek böyle çoğaltıyorum.
Nereye batıyorsun onu da görsünler.
Tabii ki bir zincir çekiyorum, bir boşluk atlıyorum, ikinci boşluğa batarak bu şekilde kafesler oluşturuyorum.
Tam üstüne. Evet. Sonra tekrar dönerken tekrar 4 zincir çekip.
Üzerine sık iğne gideceğim bir sıra.
Hı hı.
Daha sonra yine kafes oluşturacağım. Bu kafesler dediğim gibi 3 sıra oluncaya kadar.
Güzel.
Böyle bu şekilde devam edeceğim. Yine bir zincir, tamam.
Sen o zaman onu yapmaya devam et. Bir zincir çekiyoruz, bir boşluk bırakıp bir sonrakinin üstüne batıyoruz.
Evet, ikili trabzan yapıyoruz.
Aynen.
Bu ikinci sırada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane boşluğumuz oluyor. 9 tane trabzan.
Hı hı. Hı.
Bu tarafta simetri olmalı ama ona dikkat etsinler.
Olmalı. Eşit olmalı zaten, değil mi?
Aynen. Üçgen bir şal olduğu için.
Güzel. Şurada bir
Onlar daha sonraki sıralarımız.
farklı farklı şablonlar.
Evet.
Yani bugün 3 tane şablonumuz var.
Hı hı. Hepsini paylaşacağız.
Az önce gösterdiğim benim sadece şu an yaptığımız bölümündü.
Orta bölüm. Hı hı.
Ki numaralandırmasını da öğrenmek lazım dedi.
Hı hı.
Bunları da tek tek zaten paylaşınca altına yazacağım ama birazdan da soracağız.
Hı hı.
Şu çarpılar neydi hayatım?
Çarpı olanlar sık iğne, yuvarlaklar zincir, uzun olanlar trabzan.
Sık iğne.
Zaten bütün aşamalarını burada paylaşacağız.
Ki şurada gördüklerinizde popcornlar.
Hı hı. Evet, popcorn. Onları da yapacağız şimdi biraz sonra.
Bu şalın 3 tane şablonu var hanımlar. Zaten modelini burada çıkarınca birbirinin tekrarı olduğunu söyledin.
Tabii.
Onun için de net anlayacağız.
Aynen. Yani şu bölümden sonra her şey tekrar ediyor. Hı hı.
Tekrar ediyor. Sen şimdi o boşlukları bıraktıktan sonra bir sıra sık iğne geçiyorsun.
Evet.
Sonra tekrar boşluk.
Sonra yine kafes, yine sık iğne, yine kafes.
Yine tekrar.
3 sıra bu var. Daha sonra popcornlara başlayacağız.
Ona geleceğim.
Tamam, peki.
Nasıl yapıldığını göreceğiz biz popcornların.
Tamam. Hı hı.
Efendim iki tane çünkü burada bir güzellik var. Bir şu popcorn dediklerimiz.
Evet. Bir de şunlar.
Bir de şunlar, fıstıklar.
Hı hı.
Nasıl yapılıyor onu da öğreneceğiz.
Hepsini göstereceğiz. Bütün detaylarıyla.
Tek bir ipten çıkıyor böyle rengarenk şalımız. Atölye masamda Sibel ablacığımın yanındayım. Çok güzel bir şalımız var, şal modelimiz var. Nasıl yapıldığını paylaşıyoruz sizlerle. Kek iplerden hazırlanıyor. 2-2,5 kadar ip gidiyormuş.
Hı hı.
Biz 3 tane, yani bir tane şal yapacak kadar 2 kişiye göndereceğiz.
Evet. Hediye ediyoruz. Ama başlanmış şekilde.
Hediyelerimiz olacak. Başlanmış şekilde bir de.
Hı hı. Evet.
Kolayı var.
Hı hı.
Nasıl yapıldığını biraz biraz başlamıştık. Sonraki aşamasında ne yapıyoruz?
Hı hı. Evet. Sen mutfaktayken ben Ezgi, hani dedim ya aralara bir zincir yaparak 3 sıra böyle kafesli bir bölümümüz var.
Bir kafesi yaptıktan sonra sık iğne geçmiştin.
Evet. Bir kafes yapıyorum bir sıra. Daha sonra sık iğne geçiyorum. Aralarda bir zincirimiz var.
Hı hı.
Daha sonra yine birer zincir yaparak bu bir zincir yaptığım boşluklara trabzan yaparak bu şekilde 3 sıramı yaptım.
Hı hı.
Şimdi popcorn kısmımıza geldik.
Evet, geldik bakalım.
Mısır patlağı.
Mısır patlakları. Hı.
Bu 3. sırada 15 tane trabzanları olmalı.
Hı.
Şurada. Şimdi evet.
15, 15, 30 tane. Eşit olacak çünkü.
Her taraf eşit olacak. 4 zincir çekiyorum.
Yine 4 zincir.
Tam köşeye ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi buradaki popcornlarımı şu sık iğnenin sık iğne yaptığım bir sıra önce yaptığım sık iğnenin boşluğuna batacağım.
Hı hı.
Yani bir zincir çektiğim boşluk değil, sık iğnenin ortasına. Şimdi popcorn yapmak için 4 tane ikili trabzan yapıyorum.
Hı.
Bu şekilde.
Aynı yere.
Evet. Şimdi bu 4 trabzanın başına tığımı geçiriyorum.
Hı. Hı.
Bu şekilde ilmeğimi alıp
Tombullaştıracaksın. Aa, çok kolaymış.
evet bir zincir çekiyorum. Şimdi popcornların aralarında bir zincir ve bir trabzan var.
Hı hı.
Yine bunlar hep sık iğnenin boşluğuna. Yine popcorn yapmayı bir daha tekrar edelim. 4 tane trabzanım var.
Hı hı.
Daha sonra trabzanın başına tığımı bu şekilde geçirdim.
Çok güzelmiş.
Böyle.
Fıstıklar.
Bunun ismi evet popcorn, fıstık. Her yerde kullanabilirler.
Evet.
Battaniyede nerede isterlerse.
Hırkalarda, bebek hırkalarında çok güzel duruyor.
Burada da 8 tane popcorn yapıyorum. İlk Taraf için.
Hı hı.
Daha sonra da yine 8 tane popcornumu bu tarafa yapıyorum. Bu sıramızdan sonra yuvala.
Şu arada ne yaptın?
Orayı da geleyim istiyorsan.
Buraya evet gelirken o arada konuşalım.
Tamam, peki.
Senin çünkü LÖSEV'le çok güzel bir çalışman var.
Tamam.
Ondan bahseder misin?
Evet. Bir arkadaşım bize bir fikir sundu. Dedi ki Sibel, yünleri hani ben karşılayayım. Ben de biraz destek oldum. Biz cumartesi iş yerimde 15 bayanla LÖSEV için örgüler ördük.
Hı. Ay.
Sabah 11'de geldiler. Tamamen bir gönül projesiydi bu.
Hı hı.
Sabah 11'de geldiler. Akşam 6-7'ye kadar ördük. Çok güzel işler çıktı.
Hı hı.
Yani epeyce bir şeyler ördük ve şu anda evlerinde de örüyorlar. Yine bana bırakacaklar arkadaşlar. Arkadaşım LÖSEV'e gönderecek onları.
Ay ne güzel bir çalışma. Biz de LÖSEV'in bir etkinliğine gittik. Onu seyredelim.
Hı hı.
Değil mi? Güzel. Çok hoş. Senin atölyendeki görüntüler var. Bakalım mı ona? Hadi bakalım.
Tamam, bakalım Ezgi'ciğim.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün herhalde bir 15, 16, 17 bir ara 20 olduk. Gelen her arkadaşın ayaklarına sağlık, ellerine sağlık. Valla çok güzel işler çıktı. Ben ummuyordum bu kadar. Bakın bu ilk biten beremizdi. Bu arada bir sürü beremiz var. Göstereyim. Bakın arkadaşlar, dikişsiz berelerden bile ördük. Nazar boncuklu. Yine öyle. Bakın hepsine boncuk takılıyor. Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bunlar örüldü geldi. Cananlar Çekmeköy'den getirmişler. Arkadaşlarıyla örmüşler. Orada bir kastırmalı beremiz. Bu da bitmek üzere. Biraz da orijinal olsun diye.
Oo, çok
Bakın. Çok güzel oldu. Bitir ama artık bunu.
Bitireceğim, az kaldı.
Bitiriyorsun değil mi? Bazı gelen arkadaşlarımıza evlerine, yanlarına ev ödevi olarak verdik. Burada yine var. Bakın şu. Epeyce oldu. Şimdi buna bir pompon takacağız. Selanik bu da. Yine oya yaptı. Küçük bebekler de varmış içlerinde. Bunlar da böyle ufak bebekler için dikişsiz.
İkincilere başladık Sibel Hanım. Bak.
İkincilere başladık.
Evet.
Evet. Vallahi ikincilere başladık.
Birler
Bu kadar.
Katkıda bulunan arkadaşların şöyle bir gezi.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için biz size teşekkür ederiz.
Şöyle çekiyorum. Herkes örüyor. İyi dileklerle, sevgiyle, sağlıkla örüyorlar.
Arkadaşlar yeni atölyede de yapacağız böyle bir çalışma.
Siz de alayım.
Orası kocaman. Bir 20-25 kişi çalışırız artık.
Aynı
Evet.
Aynı proje.
Şöyle.
Hafta sonu olsun gelelim.
Hafta sonu devam edebilirsiniz.
Ören arkadaşları sırayla göstermeye, emekleri geçenleri çalışıyorum.
Olur, yaparız arada bir. Evet.
Şöyle.
Ben her hafta sonu gelirim o projelere Sibel abla.
Tamamdır canım.
Tamamdır.
Haberimiz olursa. Yani orada çalışma yapsak bile siz burada çalışırsınız. Hani bizim şimdi ara ara böyle bir orada workshop çalışmalarımız olacak. Belli arkadaşlarla konuştuk çünkü. Siz burada çalışırsınız arkadaşlar.
Baloncuklu beremiz.
Ben evden de öğrendim.
Yani evden.